Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Assassin's Creed'in yirmi birinci bölümündeyiz. on ikideyiz yine. Görevlere başlayalım hemen hızlı hızlı. Geçiş yapmaya çalışalım. Şöyle bir bakayım materyallerinde ne var. Hiçbir şeyim yok abi. E'ye basacağım ama gidiyorum da silaha basıyorum. Şimdi bizi hemen şifacının yanına doğru bir indirmek istiyor. Demek ki diyor ki bir şeyler al kardeşim diye. Al da diyor ama param yok diyecektim. Param tam ucu ucuna yetti. Her şeyimizi fullledik. Şimdi bir şeyler yapabilecek pozisyona gel inşallah diyecektim. Yanlışlıkla iki kurşun da boşa gitti. Hep senin yüzünden yavrum. Bir gidelim sansarımızı, köstebeğimizi öldürelim. Bu zaten başından beri benim, benim başıma bela oldu. Yine assassinimizin kıyafetlerini giydik. Bir yolculuğa çıktık. Askerleri komple ben dizayn edemem. Orada bir şeyimiz var. Koşamıyorum. Koşsam yakalanırım. Oradaki görevi ben bir yapayım. Elma ne var ki elma olaraktan alt tarafında? Elma yığıntısı görmüştüm en son ben orada. Elmalardan ne çıkıyor orada? Oo, şeycileri unuttum ben. Dur ben şey yapayım en iyisi. Çatılarda bir dolaşayım. İlk başta bu ortadaki adamlara ben iki üç tane delirtme oku atayım. Bence milleti biraz ortaya çevireyim. Allah belanı versin. Dur bakayım her şeyim full mü? Şu an her şeyim full. Çünkü ama almış gibi saydı değil mi onu? Şimdi şöyle yapalım. Ya o adam nerede? Bu çatıda mı bu adam? Ananı avradını, bu çatıdaymış o adamlar. Bir dakika. Delirtme okunu ben bunu atsam ne olur? Bunlar delirt... Bunlar birbirine sıkmaz mı? Sıkar. Ama bana da sıkar. Baksana baba.
O deli onu halleder bence. Buraya gelen adam olur mu ki? Diyeceğim de olmaz gibi mi geliyor ama. Oo, olmaz mı abi? Gelenlere bak. Şimdi aman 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 aman. Bu neymiş lan? Silah sıktılar arkamda. Yetişmiyor mu lan mesafe, yetişmiyor. E, o deli öldü mü lan? Çok kalabalık abi, çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Yani bunlara bir işlem yapayım desem hemen de öldürmüşler. İn lan aşağı. Lan insene. Bakta kaldı. Kımıldayamıyorum. Hadi la öldürün lan. Ana vallahi bakta kaldı. Hü, böyle şansıma tüküreyim, bakta kaldı ilk defa oyun. İlk defa değil de işte. İlk defa gibi gözüktürelim.
Dur halledeceğiz ama. Burayı da çözeceğiz. Ama delirtmeleri ben bence ortadaki vatandaşlara. Ha ben doğru olanı yapıyorum galiba. Çatıdakileri iptal ediyorum. O konuda güzel. Tamam, buradan yapılıyormuş. Ama çatıdakileri yani yok etmek, çatıdakileri yok etmek yani şeyle geçmiyor. Nereden bakacak lan o? Tamam neyse, o adam benim izimi kaybetti. Onu ne uğradım? Lan oğlum yüklesene şu mermiyi. O beni vurabiliyor, ben onu niye vuramıyorum lan? Böyle bir saçmalık mı olur? Ya bırak Allah aşkına ya. O beni nasıl vuruyor, ben onu nasıl vuramıyorum? Böyle bir gerizekalılık mı olur? Ayıp bir şey yani. Sesli sesli öldürürüm daha iyi olur. Bana sorun çıkartanlar hangisiymiş lan? Oho deliye bak deliye. Nasıl dağıtıyor ortalığı.
Young revolutionary brothers and sisters need to eat. And yet here you are, Hoard in a hive like rats. And why? Because you are greedy. You are ungrateful for the freedom you've been given. Hoarding food is no different than stealing it from the mouths of babes. Justice must be done. Justice, prompt, severe, and inflexible. Bring up the condemned.
Be. Bana lazım olan şu ortadaki adam. Ona yetiştirebilir miyim ben bu deli şeyini? Kaçın lan kaçın halk. Halkım kaçın halkım. Ulan ne adammışsınız la. Ortalığın anasını <laughs> ağlattım yine. Aha nasıl can mı kalmamış? Nasıl lan? Sürgüye mi geçtim direkt ben atlarken? Allah cezanı vermeye sürgüye geçilir mi? Ha baş almaz inşallah ya. Tam kovaladığım kısımdan başlatırsa daha iyi olur ama sanmıyorum yani, baştan başlatacak değil mi? Çok uğraştım la. He. Yok abi çok uğraşıyoruz. Ben şuradan direkt ne yapacağım biliyor musun? Koşacağım üstüne doğru. Ee, şuradan şöyle giriş yapacağım. Şöyle delirtme oklarını kullanacağım abi.
Your revolutionary brothers and sisters need to eat. Yet here you are, In a hive like rats. And why? Because you are greedy. You are ungrateful for the freedom you've been given. Horn shit! Stop him! Protect me!
Oğlum nikah yani böyle bir şey olamaz abi la. Adam geçtirmedi ki tank gibi takıldı lan o kapının önüne. Acaba nereye kaçıyor? O da bir göre görebilsem. Burada kalmaz ama yine aynı taktikle edeceğim. Abi dikkat dağıtacağım sadece. O tankı kapının önüne çekmem lazım benim iyice.
Your revolutionary brothers and sisters need to eat. And yet here you are. Horns in a hive like rats. And why? Because you are greedy. You are ungrateful for the freedom you've been given.
Görmeseler ölecekler ha.
Horn gang is no different than
Lan girişi nerede bu kapının? Oğlum orada daha bir ton adam var lan. Ya böyle bir saçmalık olamaz ya. Adam kaçmış bile lan. Ve orada da uğraşıyorlar he. Delilerle uğraşıyorlar. Saçmalık ya. Başka hiçbir şey değil. Ya şimdi keskin nişancıları indireyim desem yetişmiyor. Abi tek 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 şey yapmam lazım.
Your revolutionary brothers and sisters need to eat. And yet here you are.
Kadına mı dönüştük?
Horns in a hive like rats. And why? Because you are greedy. You are ungrateful for the freedoms you've been given.
Ben bile kime dönüştüğümü unuttum.
It's no different than stealing it from the mouths of babes.
Justice must be done. Justice, prompt, severe, and inflexible. Bring out the condemned.
Dönüşemezsin diye bir şey söylüyor ya. Dönüşmenin staminası mı var acaba? Doluşu mu var?
That's not good.
Abi adamı tam içeriye sıkıştırdım. Onda da öldüremedim. Allah beni kahredi. El bombası yok mu ya? El bombası olsa da va- vallahi yere atsam da hepimiz beraber uçsak. Böyle bir ben görev tarzı ilk defa görüyorum. Bir türlü yapamadım. Ama yok, en yaklaştığım bu oldu.
Your revolutionary brothers and sisters need to eat. And yet here you are, hoarded in a hive like rats. And why? Because you are greedy. You are ungrateful for the freedoms you've been given. Hoarding food is no different than stealing it from the mouths of babes. Justice must be done. Justice, prompt, severe, and inflexible. Bring out the condemned. Stop him! Stop him!
Come again, I'll finish.
Protect me! You can't escape!
Ya şuna vur bir tane ya. Ya şu yerdekine bir tane vur, yerdekine. Allah senin belanı versin oyun gibi değil mi? Yerdekine vur, yerdekine. Adam öldü öldü. Sadece son vuruşu bekliyor. Niye vurmuyor abi lan? Niye vurmuyor bu son vuruşu? Oyunun takıntısı mı yoksa benim takıntım mı? Lan çevirdim, beş yüz kere çevirdim lan bir de. Yok böyle bir dalga ya. Vallahi yok böyle bir dalga ya. Kadınım ben kadınım kadınım. Bunun bekleme süresi var galiba, kırmızıya dönüşüyor. Bacım bacım. Bence ne yapayım biliyor musun? Oraya kaçırayım. Delirteyim önce bunu.
And why? Because you are greedy. You are ungrateful for the freedom you've been given. Hoarding food is no different than stealing it from the mouths of babes. Shit!
Ah şudur be. Yakala vur kafasına ya.
Fired? But why?
Because, Monsieur Latouche, your last report contained numerous errors.
Sir, I, I triple-checked those figures. They're not in error. Ten thousand livres have simply vanished from His Majesty's treasury.
I'm sorry, Latouche. Good day.
Monsieur Latouche, they tell me you are a tax man.
Yes, sir.
Good. I have need of someone like you.
It's parasitism, plain and simple.
What's that mean?
It means greedy bastards skimming for themselves instead of doing their jobs. If you knew half the shit our bosses rats here.
Tell me about this boss of yours.
Very well. May the Father of Understanding guide you.
May the Father of Understanding guide us.
Um, what would you have me do?
Sadece sen kaldın.
I'm placing your services at the disposal of our agent on the convention.
Le Peltier?
Now, Peltier has his uses, but he's not our only friend in government. Monsieur Latouche, I present to you Monsieur Maximilien de Robespierre.
Monsieur, I understand Versailles is overrun with parasites.
Kaçın. Salın lan beni. Abi adamlar öküz gibi sıkıyor arkadan, o değil de. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi sıkıyorlar.
They're on to us again. It's not the best time, is it?
I'm on it. Two seconds.
Okay, we're close, Initiate. Arnaud and Germain had some kind of confrontation within the next few months, but we don't know where or how it ended. We're counting on you to find out.
Got it. The portal's open.
Geçit mi? Nerede?
If all goes well, this is your last forced migration.
Yeah, and if it doesn't go so well, you could go into hippocampal shock and take your meals through an I V for the rest of your life.
Yine mi yeniyor etraf?
Let's not dwell on that, shall we?
Evet, parçalanıyoruz yine. Allah, ben buraya niye girdim? Yok, oluşa doğru gideceğim şimdi. Nerede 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 nerede? Oba. Çok hızlı geliyor bir de var ya. Geçit çok hızlı geliyor. Bir an parçalanacağım sandım. Ama en azından yırttık. Ulan şu mikrofon da beni benden aldı lan. Hadi abi. Yükleme süresi niye bu kadar uzun lan benim? Ana bu ne lan?
This might look familiar to you. We're back in medieval Paris, late fourteenth century. You're outside the city walls now. I suggest you find your way back.
Oğlum mezarlıkta atla diyor. Bak bu ürkütücüydü. Yapmayın bir daha, şaka yapmayın böyle. Neyiniz var lan? Ha şurada.
Kırılıyordu az daha altındaki. Yapma be. Bura nere abi lan? Aha kayalar geliyor. Kesin kayalardan kaçacağız.
The simulation is falling apart. Find the exit, fast.
Allah. Bu da çarptı. Ben mezarlıktan ayrıl deyince şaka yapıyor sandım. Lan zıpla. Bir daha, bir daha zıpla. Hadi oh be. Ayrıldım inşallah mezarlıktan. Ay. Anam bu ne? Ha geçit açıldı koş.
You're nearly there.
Anladım abi. Evet, savaşlarda her şey mübahtır abi. Ağzımın ortasına geldi lan o.
Follow my voice. Get to the exit, quickly.
Koşuyorum koşuyorum. Ben ne yaptığımı sanıyorum. Viyana Kulesi midir? Nedir bu? Takır takır saydırıyor bize. Bastille Köprüsü. Sunucu Köprüsü. Hmm. Bak bunu bilmiyordum ben.
Okay, Initiate, let's finish this. You're almost home.
Things have changed a great deal since you left Paris.
A great deal to be set right.
And we're no closer to finding Germain.
That's not entirely true. I have a name.
Who?
Robespierre.
Hmm, <laughs> geldik sonunda. Ancak bu bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay değil.
It's all about humanity. About humanity.